Tavuk bulmaya.
Vurmasana ya. Of.
Hadi yürü yürü, bay bay. Tavuk bulmaya gider misin?
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var. Atamızdan yadigar, bizde ata.
Çalışacaksın, çalışacaksın, çabalayacaksın. Sonrasında şık kadınlar ve sonsuz olasılıklar.
Bobby'nin içinden geçiyoruz abi. Benim resmim bitti. Tamam, benim çizimim bitti abi. Çizimim bitti. Vallahi bitti bak. Nasıl?
Güzel olmuş.
Ya ne sandın ne sandın? Efsane bir Katerina çizdim. Aa, ben bu. Ya dostlarım beni çizmiş. Bakın aynı benim. Oha. Düştüm dostlarım, bayıldım.
Benim rahat etmediğim dünyada kimse istirahat edemez.
Minecraft'ın en güçlü biredir yapacağız. Tamam hocam, yapın bize Minecraft'ın en güçlü biredir ama bizden karşında ne alacaksınız dostlarım? Kimse kimseye bedava ekmek vermez. Kimse kimseyi bedava iyi yapmaz. Demek ki bizden bir şey isteyecekler. Bizi kullanacaklar mantıken. Bunlardan bir tanesi, ben söz hakkı vermeden konuşmayacaksınız. Tamam hocam, konuşmayız. Konuşmayız, sıkıntı yok. Dostlarım bu görüntüleri bir yere kaydedin, tamam mı? Belki bir ay sonra teker teker herkesi, buradaki herkesi öldürdüğümde edit yaparsınız. Haberiniz olsun. Edit kanallarına buradan sesleniyorum.
Geldiniz. Geçen bölüm biliyorsunuz ki Mikola köyü basmıştı ve herkesi saldırdı. Katerina şu anda çarpılıyor ve Katerina'yı kurtaramıyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Koko, aklına bir şey geliyor mu? Katerina şu anda çarpılıyor ve Katerina'yı kurtaramıyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Koko, aklına bir şey geliyor mu?